Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Spike'ı kasacağız. Gördüğünüz üzere ıı, maskeli Spike aldım. Normalde sizinle beraber alacaktım ama sizinle beraber yani bugün video çekeceğimi çok düşünmüyordum. Bugün yine Spike'ı kasacağız. Hadi bakalım başlayalım. Uh. Hadi bakalım. İlk maçımız başlasın. Güzel bir karakter. Yani bence güzel bayağı. Oğlum sen kime artistlik yapıyorsun lan? Yok, istediğini yapabilirsin, <laughs> ölüyoruz çünkü. Heh. Böyle artistlik yaparsın. İzleyin orada bekliyor ya. Biraz saldırın saldırın. Ben atacağım bu sefer gibi oluyor. <laughs> Abi internet gitti, sakın sakın. Hayır. İnternet gitti ama sıkıntı yok. Bazen gidiyor. İnternet. İnternet gel buraya internet. Hayır. Heh, tamam geldi. Neyse sıkıntı yok. Attım. Hmm, bakalım yenmiş miyiz? Şurada bakalım. Şöyle savaş gününden bakalım. Tamam yenmişiz. Yıldız oyuncu da olmuşum. Tek hesaplaşma atalım. Oh. Allah güzel kasıyoruz. Bayağı kupa alacağız gibi. Bugün Spike bir on üç rütbe, on iki on üç rütbe falan yapmayı düşünüyorum. Selamünaleyküm. Hadi bakalım. Bak bu gelme. Yok bu sen beni kesersin de. Nasıl ya? İlk kez kasıyor. Vallahi ilk kez kasıyor. Normalde hiç kaçmaz. Neden bugün böyle oldu? İnternet de var. O Tara'nın maskesi çıkmış. Neyse bir iki bir iki kupa düştük ama sıkıntı yok. Yani bir değişiklik var. Hani derler ya, <laughs> böyle bir tane TikTok videosu vardı. Ee, normalde internet e, çok hızlı gösteriyor. Video çekerken internet. Hayır sakın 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 onları alma. Al sana. Al, al bakalım. Heh, tamam artistlik yaparsan bu olur işte. Döndüm ama <laughs> tabii ki bilmiyorlar nerede dönmedi ne olduğunu. Hadi bakalım. Abi ortaya girmeye korkuyorum ya. Şimdi birisi çıkacak. Tamam kimse yok. Sen az önce buraya mı gittin?
Al sana. Ah. Öldürdük. Al. Ova abi. Abi büyüksün. Abi büyüksün. Abi büyüksün. İyi ki düşük kupalarda oynuyoruz. Ha, normalde ölürdün. Abi çok az canın kaldı. Sen neden orada bekliyorsun? Hadi gel yiyorsa gel. Hadi gel yiyorsa gel. Hadi ya. Uzattın. Seni ultiyle öldüreceğim. Colt'un maskesini takmışsın. Bence en güzel Sprout'un maskesi. Hem en tatlısı. Bir de tam yapışmamış Sprout'un maskesi Spike'ın yüzüne. Baksana biraz çıkmış. Bir de bu nasıl bir maske ya? Spike'ın şeyi yok. Hmm, kulağı yok, bir şey yok. Nasıl, nereye takmış? Kafasına takmış. Saça yok ya. Saçı da yok ya. İşte takabiliyor. Neden dans ediyor? Hadi bakalım bir maç daha atalım. Hadi işimi uzatmayın. Sadece biraz kupa kasacağım. Al sana, al sana. Al bakalım. Bayağı vuruyor ama ha. Bu arada yorumlara Spike oynamanın taktiklerini söylerseniz sevinirim. Çünkü daha al sana. Al. Abi yok ya, öldüm. Abi hayat sana güzel Rosa ya. Bravo karakter. Hayat sana güzel. Neyse biz bir kupamızı alalım. Şimdi bu arada yeni karakter çıktığı için e, yani çok iyi oynamıyorum. İlk kez oynuyorum çünkü. İlla bununla yirmi rütbe yapacağız ama beraber. Hadi bakalım. Bu arada unutmayın, e, bu videoya e, şey e, on üç, e, yani iki üç like gelirse, üç like gelirse e, diğer hesabımda Crow'u kasacağız yirmi rütbe de. Gelme. Al sana. <gasps> Ben onu nasıl kestim ya Burak? Ben seni nasıl kestim? Kabus, kabus, aferin sana kabus. Trick shot atmayı deneyeceğim. Trick shot. Trick shot, trick shot, trick. Abi yok ya. Abi çok vuruyorlar. Aa, adam kendi kalesine gol attı. Aferin. İşte bu. İşte bu. Aradığımız performans bu. Hep kendi kalenize gol atın. Zaten bizim kendi kalemize gol atmamız lazım. Ki biz kupa kasalım. Siz kupa düşün. Ki biz e-sporcu olalım. Şaka yaptım. E-spor olmaz da biz daha çok kupa alalım. Sizinkinin daha düşük olsun. Bam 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 bam. Al bakalım sana. Sen kime artistlik yapıyorsun lan? Sen kimin takım arkadaşına artistlik yapıyorsun? Sen kimin takım arkadaşına artistlik? Yok yok, istediğinizi yapabilirsiniz. De bizim diğer adam nerede ya? Hadi vurun vurun vursanıza. <laughs> Kaleni neden boş bırakıyorsun?
Alsana alsana alsana. Lan bir de bana vuruyor ya. Beni suçluyor. Yok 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 abi abi. Gel bakalım sen şuraya şöyle. Gel bakalım. Bir kere ben Master Spike'ım. Sen kime artistlik yapıyorsun ya? Hay bu yürek nereden geliyor? Da abi sen neden yapıyorsun ya? Ah, en azından onu öldürdüm de intikamımı aldım. Bak şu kesin yan hesabı. Şu Shelly kesin yan hesabında oynuyor. Büyük ihtimalle. Çünkü yani iyi oynuyor. Bu kupalarda böyle oynanması bence imkansız. Al sana. Hayır. Hayattaki şansım. Hayattaki şansım işte bu. Hayattaki işte bu şansım. Hayattaki şansım bu. Sen kime artistlik yapıyorsun aslan parçası? Oradasın değil mi? Pusacaksın. Gelme. Gelme. Ya gelme. Heh. Sen manyaksan biz de manyağız lan. Hayır, kalenin önüne boş bıraktın. Seni kötü oyuncu. <laughs> Ben de böyle kötü oyuncu falan diyorum adama. Da al, al sana, al sana şurada bomba, al sana bomba, al sana bombe. Al sana, al sana. Orada iyi ki yavaşlattım hemen sattım. Heh, bu sen ultiyle öldür. Orada bekleyeceksin biliyorum. Tarayım lan ben. Adamlar beni Tara sanacak. Hayır, ben kendi kaleme gol attım galiba. Kendi kaleme gol attım. Ulan Tik, hepsi Tik'in suçu. Benim suçum yok. Hepsi Tik'in suçu. Hepsi Tik'in suçu. Küfür ettiyseniz de aynısı size. Sıkıntı yok. Bu arada orada yanda Colt mu yatıyordu? Bir dakika abi. Diğer maç şöyle bir gelsin göstereceğim. Hayır bitirelim de göstereceğim. Orada Colette'in yanında Colt mu yatıyordu? Herhalde günlüğünü almaya çalışıyor. Hadi göstereceğim, bekleyin. Şöyle iki dakika bir durduralım. Heh, tamamdır. Şimdi e, giriyorum. Bakın iyi izleyin. Bekle. Şöyle açalım. Bir dakika. Bırak. Bakın. Şimdi bakın şurada Colt yatıyor. Bakın çizdiğim yerde Colt yatıyor. Gördünüz mü?
Değişik. Herhalde şeyini almaya falan çalıştı. Ee, günlüğünü falan almaya çalıştı. Çünkü elinde günlüğü var. Elinde de Spike tutmuş yatıyor. Colette. Aa, Spike'ın terliği. Uykucu Sandy'den çıkmış. Bakın. Bir dakika. Orayı da göstereceğim. Bakın. Uykucu Sandy'nin ıı, terliği. Ve gördüğünüz üzere gizemli yayındaki televizyon. Hadi bağlan ya, bağlan. Uzatma. Uzatma. Hadi. Sıkıldık. Uf, hadi gir gir. Aa, Poco'nun şapkası ve şeyi falan da uçuyor. Poco'ya bir buff getirin abi ya, buff. Çok az vuruyor demek. Yani tabii güzel bir karakter. Ben çok severim Poco'yu da. Abi. Ah, sakın onu alayım deme. Sakın. Vallahi öldürürüm. Sen şimdi onu aldın ya, hayatının hatasını yaptın. Orada böyle bir tane mermi gelip bana şey yapsaydı. Orada böyle Allah'ım neydi günahım çıkabilirdi. Al bakalım sana kötü oyuncu. Neden gidiyorsun? Hayır hayır hayır, ben ikinizi de keseceğim. Sen kim artistlik yapıyorsun ya? Sen az önce gel lan buraya. Heh, gel. Gel gel gel. Hiçbir şey yok. Canım yani gitti ya, kaçtı. Ya bir de neden benim yükümü çalıyorsunuz ya? Abi uyuz oldum. Yükümü çalmayın bak, sinirleniyorum. Benim sinirlerimle oynarsanız. Al sana. Kötü, pis. Pis Rosa, kaka Rosa. Al sana bir tane daha. Al sana. Oh gidiyor. Döneyim bakayım, belki dönmeseydim dönüyordur. Hadi neredesiniz Gamze? Gamze. Hadi bakalım. Çeli Gamze. Hadi. Neredesin? Demek oradasın ha? Bekle, belki dönüyordur. Al sana. Bam. Bam. Güzel oldu. <laughs> Güldüm. Video fazla uzadı mı ya? on bir dakika. Neyse burada videoyu kapatalım. Bayağı uzamış. Burada detay. Oo bekle, kutu açılımı. Son bir de kutu açılımı yapmadan o bitmez. Ben bitti demeden bitmez. Çünkü benim videom. <laughs> Neyse Spike'e veriyoruz bunu. Spike önemli, Spike güzel. Bir de bunu açalım bakalım. Oo, Bro da alıyoruz ha. Diğer videoda da Bro alırız.
Aa, hadi ver karakter, ver karakter. Hayır vermiyor ya. İnadına vermiyor. Ama dört kara yani üç karakter çıkardık dün. Birisi de Spike. Spike nasıl önünü görüyor ya böyle? Bir de dans ediyor. Neyse, bu videoların cevabı Supercell'le saklı. Hadi burada videoyu kapatalım. Daha fazla bu tarz böyle Spike'ı falan kasmamı istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Ve ayrıca bu videoya üç like gelirse ya da tam dört like gelirse e, Crow'u kasacağız gençler. Crow. Diğer hesaptaki Crow. Yani güçlü hesabımdaki. Ee, ama beş like gelirse e, Mortis'i kasacağız. E, ama kasmamayı istediğiniz karakterler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Neyse, sizleri seviyorum. Bay bay.